Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. İyi değilseniz de inşallah en yakın zamanda iyi olursunuz.
Amin.
Amin. Klasik bizim girişimiz, benim girişim daha doğrusu. Ama biz de burada aileyiz, bizim girişimiz. Bunu çalarlarsa sikerim ananı. Ananızı. Heyecan yaptım, dur.
Heyecan kesinlikle yapmayı kabul etmiyorum. Ananızı
<coughs> Bugün sizlerle aralarında on yaş olan abi kardeş, yani Mondial M H yüz yirmi beş Drift versus Mondial Drift L'yi karşılaştırıyoruz. Araştırmalarım sonucunda Mondial M H Drift'in ne zaman çıktığına dair bir şey bulamadım internette. Koca internette. Ama e, araştırdım ettim. iki bin sekizde çıkmış büyük bir ihtimal. E, iki bin sekizde çıkan bir motor. Aralarında on yıl bir fark var. Mondial Drift L iki bin on sekizde çıkıyor. Mondial M H Drift iki bin sekizde çıkıyor. Aralarında on yaş fark var. Yani abi kardeş Mondial M H Drift abisi Drift L'nin. Neyse, muhabbete gelelim. Şimdi ilk önce ineceğim yer motor hacmi, motor gücü olacak. Şu an yeni nesil motorların çoğu yüz yirmi beşlik diye geçiyor ama yüz yirmi dört C C. Hani bilmiyorum bunu niye yapıyorlar, malzemeden mi kısıyorlar falan. Hani ruhsatta yüz yirmi beşlik, motorda yüz yirmi beşlik ama yüz yirmi dört C C motor. Ama M H Drift'te e, bilenler zaten çoğu bilir, bilmeyenler de ben söyleyeyim. M H Drift yüz yirmi beşte M H'ın iki seçeneği var. Bir yüz yirmi beşli, bir yüz elli var. Biz yüz yirmi beşlik hakkında konuşuyoruz. yüz otuz beş C C bir bloğa sahip, motor bloğuna. yüz otuz beş C C. Bak Mondial Drift'le yüz yirmi dört C C. Bak yüz yirmi beş bile yapmamışken Mondial M H Drift yüz otuz beş C C blok. Yani on C C aralarında fark var. on C C de az değil. Şu an günümüzdeki Mondial Drift L'ler yüzü geçemiyorken Mondial M H Drift'ler yüz yirmi falan çok rahat yapan bir motordur. Çünkü bloğu yüz otuz beşlik, yüz otuz beş C C bir motordur. O yüzden oradan bir puan aldı. Aralarında bir de on yaş fark var abi. Yani iki bin on sekiz model Drift L ile iki bin sekiz model M H Drift'in. Dediğim gibi yani torku da daha yüksek, her şey daha yüksek. Onun M H Drift'in. Onun haricinde ineceğim başka bir şey. İkisinin de benzin yakıt deposu M H Drift'in on altı buçuk litre, Drift L'nin on altı. Arada yarım litre bir fark var. Yani ikisi de eşdeğer diyelim on altı litre. Zaten günümüzde yüz yirmi beş C C depoları genellikle on altı litre oluyor. Oradan bir birbirlerine bir puan vermeye gerek yok açıkçası. Önemli bir şey değil. Önemli şeylere biz puan veriyoruz. Çünkü yarım litrenin hesabını yapmaya gerek yok. Arkadaşlar, Mondial M H Drift daha uzun bir motor Drift L'ye göre. Drift L'de de tam tersi kısa ve geniş. Hani kaportayı biraz şişirmişler Drift L'nin güzel dursun diye. Daha geniş duruyor. Ama M H Drift daha uzun, daha zayıf. Yani o sizin şey zevkinize kalmış, göz zevkinize kalmış. Frenlere gelirsek iki motorun da önü disk fren. Ama arkaya geldiğimiz zaman bir zahmet M H Drift'in arka freni kampana olsun. Arka freni kampana. Ama C G'ler gibi tabii ki de kaliteli bir fren sistemine sahip değil. Tabii ki de durur. Ama bir disk fren kadar iyi duramaz. Mondial Drift L'nin arkası da disk, önü de disk. Bir zahmet olsun. Kaç model ile kaç modeli karşılaştırıyoruz. O aklınızda bir yerde dursun. Yani buradan Mondial Drift L bir puan aldı. Onu da alsın amına koyayım bir zahmet. Ön ve arka lastik ebatı Mondial M H Drift'te on sekiz iken on sekiz inç, Mondial Drift L'de on yedi inç. Arada bir inç fark var. Yani M H Drift'in lastik inci daha büyük. Büyük olduğu için büyük lastik inci daha iyi gider, daha hızlı gider. Lastik taban genişliğine geldiğimiz zaman M H Drift'in doksan milim, Drift L'nin yüz otuz milim. Arada bayağı bir fark var. Drift L'nin zaten kaportası dediğimiz gibi şişik duruyor. Onu bilerek yapmışlar. Arka lastiği de kalın yapmışlar. Kalın lastik daha iyi yol tutuşu demektir arkadaşlar. Bak ne dedik? İnç olarak, genişlik olarak M H Drift daha iyi bir inç dedik. Oradan bir puan verelim arkadaşlar bence. M H'a verelim bir puan. Burada da Drift L'nin daha geniş olduğu için Drift L'ye veriyoruz. Yani şu an yine iki iki oldular, eşit. Hadi o son bir puanı da teknolojiye vereyim. Çünkü Mondial Drift L'de işte dijital göstergesi var, oyu var, buyu var, cattı var, curtu var. Oraya vereyim. üç iki olsunlar. Bana kalırsa eşitler. Şimdi kime göre, neye göre? Şimdi burada Drift L aldı mesela yarışmayı. Ama kime göre, neye göre kardeşim? Adam sadece hız istiyordur. M H Drift'i tar-, şey, tercih eder. Adam der ki kardeşim ben yenilik istiyorum. Hani eski motorla uğraşamam, bana yeni olsun filan. Drift L'yi tercih eder. Gözüne hoş gelir. Drift L'yi tercih eder. O zevk meselesi. Ama, e, teknolojide de bir puan verelim arkadaşlar Drift L'ye. iki, şey, üç iki oluyor. Drift L Öne geçiyor. Bu videoların sonunda klasik cevabımız. Kendime sorduğum soru, ben olsam hangisini alırdım? Ben olsam tabii ki Drift L'yi alırdım. Daha güncel bir makine. Hızlı da pek böyle bir işim yok açıkçası. Daha konforlu motor. Aa, bir şeye gelmedik bak, onu unuttuk. Mondial M H Drift daha kısa boylu, daha alçak. Drift L biraz daha yüksek. Yani boyu bir seksenden bir seksen ve üstü Drift L'yi tercih etsin. Çünkü altınızda hani ayaklarınız yere tam bassın. Ee, boyunuz bir elli ve üstüyse M H Drift alın. Daha kompakt, daha şey motor. Ama bak dediğim gibi bak bu Q B G versus Mondial S F C ellide de söylemiştim. Buradan gidip izleyebilirsiniz videoyu. Ee, bunda da aynı şeyi söyleyeceğim. Şimdi Drift L daha kalıplı motor olduğu için e, kiloluysanız Drift L'yi tercih edin. Uzun boylu kiloluysanız da uzun boyların çoğu kilolu oluyor. Kiloların boyu çok uzun oluyor neyse.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kısa boylu, zayıf ya da çok uzun boylu olmayıp zayıf bir insansanız M H Drift'i tercih edin. Altınızda makine güzel durur. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ha, bu karşılaştırmayı da hiçbir yerde görmedim ha. Ne YouTube'da ne bir yerde. İlk ben çekiyorum büyük ihtimal. İnşallah öyledir. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.